Dativ ve akuzatif. Bizim öncelikle herhangi bir nesnede nerede olduğundan bahsediyorsak ya datifde ya da akuzatifde bahsetmemiz gerekiyor. Ama özellikle bir nesnenin nerede durduğunu söylüyorsak bu söylediğimiz nesneyi bizim datifle kullanmamız gerekiyor. Şimdi burada bazı kalıplar var. Direkt onlara bakalım. Eğer bu kalıpları kullanıyorsak fiillerde direkt datif olarak bakacağız. Stehen ilk olarak durmak anlamına geliyor. Şunu küçültelim biraz. Daha sonra sitzen var. Sitzen oturmak. Yani bir yerde oturuyor olmak.
Evet hocam.
Daha sonra liegen var. Liegen yatay olarak uzanmak diyebiliriz. Uzanmak. Son olarak da hängen var. Hängen da asmak. Bir şeyi asmak. Yani burada da asılı olmak anlamında söylenilebilir. Ek olarak buraya stecken da söyleyebiliriz. Stecken da bir şeyin içinde olmak. Yani atıyorum çantanın içinde ya da cebimizde para, telefon var. Ondan bahsederken kullanıyoruz.
Evet hocam. <clears throat>
Şimdi birkaç tane şuraya nesne yazalım. Daha sonra bu nesnelerin kullanımını görelim. Bir de burada diğer edatlarımız var. Mesela auf. Auf bir şeyin üzerindedir. Bu direkt temassız olarak, direkt masanın üzerinde mesela. Ama über uçak gibi düşünün. Bağlantı yok. Bu da üzerinde ama arada mesafe var. Daha sonra unter var. Unter altında. Vor var. Vor önünde anlamına geliyor. Onu da yazalım. Vor önünde. Hinter arkasında. Arkasında. Neben yanında. Son olarak zwischen da arasında demek. İki nesnenin arasında. Şimdi bunları kullanarak cümle yapacağız.
Evet hocam.
Bizim en çok A birde görmüş olduğumuz kelimeler, buraya yazacak olursak der Fernseher.
Masa ne demekti?
Masa e, der Tisch miydi hocam?
Der Tisch, evet. Sandalye.
Stuhl muydu hocam?
Aha, der Stuhl.
Der Stuhl.
Raf neydi?
E, Raf, e, Reben mıydı hocam?
Das Regal.
Regal pardon, evet.
Evet. Halı neydi?
E, halıyı pek hatırlayamadım hocam.
Der Teppich.
Teppich, evet.
Kapı.
E, Tür,
Die Tür.
Die Tür.
Pencere.
Fen, Fernseh, e,
Das Fenster.
Fenster hocam.
Aha.
Fenster.
Radyo, radyo nedir?
E, radyo, radyo hocam. Das Radio muydu?
Evet, artikel de das, das Radio.
Fenster.
Daha sonrasında bilgisayar.
E, der Computer hocam.
Evet, o da der Computer. Evet.
Das Auto hocam.
Hı hı. Das Auto. Evet, daha sonra dolap neydi?
E, Kugelschrank mıydı hocam?
Yok, o kalem. Der Kugelschreiber.
Schreiber.
Aha. Bu kalem demek.
E,
Dolap ise der Schrank.
Schrank.
Evet. Bir de do- buzdolabı var. O da der Kühlschrank.
Kühlschrank, evet hocam.
Bu da buzdolabı. Daha sonra fincan, die Tasse.
E, bardak diyebiliriz hocam. Glas. Das Glas mıydı?
Evet. Das Glas. Evet.
Glass, evet.
Aha. Der Messer. Messer neydi hatırlıyor musunuz?
Messer pek hatırlayamadım hocam.
Messer bıçak demek.
Bıçak demek değil mi? Messer.
Evet. Daha sonrasında çatal var. Bunun artikeli das bu arada. Çatal, hatırlıyor musunuz çatalı?
Hatırlayamadım hocam.
O da Gabel. Die Gabel. O da neydi?
E, Zimmer. Das Zimmer.
Evet. Das Zimmer. Güzel. Çanta. Die Tasche.
Die Tasche hocam.
Evet. Die Tasche. Daha sonrasında das Sofa, kanepe.
Kanepe.
Evet. Bunlarla cümle kuracağız.
Her şeyimiz hazır. Son olarak dativde artikellerimiz nasıl oluyordu?
Der dene mi dönüşüyordu hocam?
Evet. Der, dem, das, dem, der, şey die, bu da der oluyor.
Dem.
Şimdi cümlelerimizi yapabiliriz. Mesela diyorum ki sandalye masanın önündedir. Der Stuhl,
Ee,
evet, der Stuhl,
iyi yaşayın hocam.
siz de görün.
Der Stuhl e,
Şimdi bu sandalye dik durduğu için steht diyoruz.
evet hocam.
Masanın önünde vor dem Tisch. Burada masanın önünde dediğimiz için direkt vor dem Tisch yapıyoruz. Masa artikeli dem oluyor. Daha sonrasında mesela kanepe, das Sofa liegt, yatay durduğu için liegt auf dem Teppich. Burada da kanepe halının üzerinde duruyor. Evet, siz de söyleyin bir tane cümle.
E, e, das Regal e,
Evet.
neben, neben e,
Das Regal sanki raf dik durur. Steht.
e, şey mi dememiz lazım hocam?
Her şey.
Steht e, şey oluyor. E, der Buch.
Televizyonun yanında duruyor diyeyim mesela.
Der Buch desek hocam olmuyor.
Aha. Televizyonun yanında diyelim.
E, e, fe, Ferns, e, şey Der Fernseher, dem Fernseher hocam.
Evet. Neben dem Fernseher.
Neben dem
Neben'ı unutmuyoruz. Daha sonrasında radyo masanın üzerinde mesela. Das Radio steht auf dem Tisch. Masanın üzerinde duruyor. Kalem mesela der ya da Bleistift diyelim. Das Bleistift liegt auf dem Buch. Kitabın üzerinde duruyor kalem.
E, ne diyebiliriz?
Buyurun. Yani bayağı kelime yazdım. Onlarla direkt sözlü olarak kurun cümle. O onun yanında, o onun arkasında duruyor gibi.
E, şey diyeyim hocam. E, e, masa şeydi değil mi hocam? E, Stuhl.
Yok.
E, der Stuhl
Stuhl, Stuhl sandalye demek.
sandalyeydi değil mi?
Aha, der Stuhl. Evet. Steht.
E, steht neyin yanında olsun?
Camın önünde de diyebilirsiniz.
E, vor e, das Fenster.
Yok. Burada dativ kullanıyoruz. Unutmayın. Dem Fenster.
Dem Fenster.
Yani bizim cümlemizde ikiye ayırıyoruz. Şu başlangıç, bir de sonda iki nesne geliyor. Bunların başta olanı nominatif, bu nominatif olacak. Bu da dativ olacak. Her zaman böyle. Dativ. Şimdi tekrar yapın. Araba evin önünde duruyor.
E, das Auto
Aha. Evde das Haus.
e, das e, Auto e, şey e, steht vor e, e, dem Auto.
Aha. Bir kez daha söyleyin. Olmadı.
E, das Auto
Hı hı.
steht e, vor e, dem e, Hause.
Vor dem Haus. House değil. Direkt diyor.
Vor dem Haus.
Aha. Das Auto. Das Auto steht vor.
Steht vor dem Haus.
Evet. Bu şekilde söyleyebiliriz. Daha sonrasında mesela Başka ne diyelim? Bardak masanın üzerinde duruyor diyebilirsiniz. Das Glas.
E, ste- steht
Evet.
e,
Auf dem Tisch. Evet. Dativde kullanımı bu şekilde. Şimdi ise akuzatife bakacağız. Akuzatifde ise bir yönelme olması lazım. Burada dativde durduğu yeri söylüyorduk.
Evet hocam.
Buraya yazalım. Durduğu yer söylenir. Akuzatifde ise nesneyi koyacağımız yeri söylüyoruz.
Anladım hocam.
Bunu söyleyen kişi biz olacağız. Ya da başkası, fark etmiyor. Ama bir nesneyi bir yere koyacağız. Bunda da her zaman akuzatif olacak. Akuzatifde ise artikeller der, den'e dönüşüyor. Das aynı kalıyor. Die aynı kalıyor. Şimdi diyorum ki burada da stellen var. Stellen koymak. Bir şeyi dik koymak. Setzen oturmak. Legen yatay koymak. Hängen asmak. Şimdi diyelim ki ich hänge die Jacke in den Schrank ya da Kleidungsschrank.
Ceketi dolaba asıyorum mu oluyor hocam?
Evet. Burada da ne yaptık? Akuzatif kullandık. Yani iki kısımda da akuzatif olacak. Hem burada akuzatif hem de burada akuzatif olmak zorunda. Şöyle yapabiliriz. İki kısımda da akuzatif yapmak zorundasınız. Burada öyle değildi. Burada sadece ilk kısım nominatifdi. İkinci kısım datifdi.
Evet hocam.
Burada değişiyordu ama burada tam değişiyor. Daha sonrasında mesela o koyuyor diyelim. Er stellt, er stellt, den Schrank.
E, fiilimizi yine çekimliyoruz hocam.
Evet, çekimliyoruz. Aynı onun çekimi. Er stellt den Schrank. Mesela vor ya da şey diyelim. Neben den Fernseher.
Dolabı televizyonun yanına koyuyor.
Burada televizyonu anladım hocam.
Ya da ich lege den Teppich, halıyı koyuyorum. Nereye mesela? In das Arbeitszimmer. Çalışma odasına, evet, halıyı koyuyorum.
Çalışma odası.
Bu şekilde söyleyebilirim. Daha sonrasında siz de söyleyin cümle.
Ee, ich stelle e, den Auto,
Hayır, das Auto.
das Auto e, nereye bırakalım arabayı? Aa, bu şeydi değil mi hocam? Stellen dik koymak mıydı?
Ha, dik ama arabada fark etmiyor. Bunu söyleyebilirsiniz.
Anladım. Anladım. Ee, park yerine diyeceğim ama olmuyor.
Evin önünde mesela. Arabayı evin önüne bırakıyorum.
Ee, <clears throat> nach pardon. Ee, vor Hause mi hocam?
Vor das Haus.
Ben vor das Haus.
Haus. Hause'yi sadece şu kalıplarda kullanıyorsunuz bakın. Onun haricinde Hause diyemeyiz. Nach Hause, zu Hause,
Anladım hocam.
zu Haus, pardon. Haus, zu Hause. Sadece burada E takısı gelir. Onun haricinde E takısı gelmez.
Anladım hocam. Haus.
Onun haricinde Haus. Das Haus. Burada da artikel gelmediği için böyle bir şey yapmışlar. Evet. Bir tane daha yapalım. Diyeyim ki mesela ich stelle den Kühlschrank, Kühlschrank in die Ecke. Bunda da buzdolabını köşeye koyuyorum dedim. In die Ecke köşe demek.
Anladım hocam. Ee, o zaman şöyle bir cümle kurayım hocam.
Aha.
Ich stelle e, den das Tisch e, ich stelle das Tisch E, şey demek istiyorum. Ekmeği Das Brot'tu değil mi hocam?
Evet. Das Brot. Ich stelle das Brot.
E,
Nereye bırakıyorsunuz?
masanın üstüne bırakıyorum hocam.
Tamam.
Tisch, in der Tisch mi hocam?
Masa, masanın içine olur.
Hayır.
In der Tisch derseniz. Burada tam tersine auf
Auf. Ha, auf.
der Tisch olacak. Masanın üzerine bırakıyorum ekmeği. Ya da eğer legt diyelim. Das Buch auf das Regal. Kitabı rafa bırakıyor. Evet, başka bir tane daha kurun.
Ee, ich stelle e, e, ne diyelim? Das Glas e,
Evet, ich stelle
das Glas e,
mutfağa bırakıyorum.
auf, evet hocam, auf e, den Tisch.
Tamam, auf den Tisch.
Bardağı masanın üzerine bırakıyorum gibi değil mi hocam?
Evet, doğrudur. Evet, şimdi kitabımıza geçiyoruz. Orada örnekler var, onlara bakalım. Buraya kadar var mı sormak istediğiniz bir yer?
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Evet, burada gördüğünüz gibi cümleler mevcut. Bunları yapacağız.
Evet hocam.
Bunu ben Paint'e atayım. Birinci cümlede mesela der Teppich liegt demiş. Yanına parantez içinde auf ve Fußboden demiş. Ayakkabılık.